Recep Tayyip Erdoğan'ı dinledik. Önemli açıklamalar yaptı demeyi, makamının tarafsızlığına uygun açıklamalar yaptı demeyi çok isterdim. Ancak böyle bir şeyi söylemek mümkün değil. Maalesef Tayyip Erdoğan bunun tam zıttı bir söylem geliştirdi. Üzülerek alıntılayacağım. Diyor ki masadakilerin işi gücü yalan, işi gücü dolan, fitne, bölücülük, ortak noktaları siyasetçilik oynamaktan zevk almaları, kolay oynatılabilen kukla olmaları ve terör örgütlerinin savunucuları olmaları, hepsi terör örgütlerini savunuyorlar. Yazıklar olsun. Bu ifadeyi, yani genel geçer ifadeler, lafı yuvarlamalar falan hep alışığız da, ne demek hepsi terör örgütlerini savunuyorlar? Ne münasebet? Ne hakla? Hangi cüretle? Sen kimsin? Cumhuriyet Halk Partisi'ne, bu ülkenin kurucu partisine, milli mücadelenin partisine terör örgütünü savunuyor dersin. Hadsiz. Böyle bir hadsizlik olamaz. Böyle bir hadsizliği iade ederiz. Sen kim oluyorsun da Cumhuriyet Halk Partisi'ne birilerinin elverişli kuklası diyebilirsin? Böyle bir hadsizliği aynen iade ediyoruz. Oturduğu makamın ağırlığını, ettiği yeminin gereğini, ettiği yeminin son kelimelerinin ne manaya geldiğini anlamayan, kaybetmeye alışmadığı için, hep kazanmakla övündüğü için kibri dağları aşmış birinin yerel seçimlerde bozulan asabının bugün vücudunun kimyasını bozduğunu, şuurunu kaybettirdiğini gösteren bir durumdur bu. Kabul edilebilecek bir şey değildir. Şuurlu bir devlet adamının, şuurlu bir siyasinin söyleyeceği sözler değildir. Aynen iade ederiz. Ayrıca umudunu Millet İttifakı'na, umudunu altılı masadaki siyasi partilerin herhangi birisine veya hepsine bağlamış vatandaşlarımıza alenen hakarettir. Bu insanlar destekledikleri partilere siz nasıl terör destekçisi dersiniz? Milletimizin bu anketlere göre %55-60'ına varanına siz nasıl kuklalara oy veriyorsunuz dersiniz? Nasıl olur da siz çıkarsınız bu siyasi partileri fitne, bölücü olmak, yalan dolan bunlarla suçlarsınız. Bu doğrudan millete hakarettir. Cumhurbaşkanının cumhura hakaret ettiği ilk örnektir. Bu topraklar bundan önce böyle cumhurbaşkanı görmedi, böyle kirli bir dil görmedi, böyle bir hakaret dili görmedi. Bunu reddediyoruz, milletimize şikayet ediyoruz. AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın ar sahibi seçmenlerine şikayet ediyoruz. Olacak iş mi? Bu sözler söylenir mi?
Geçen gün Balıkesir'in Bigadiç'inde bir esnaf dükkanında esnafımızın yanındaki bir vatandaş sordu. Dedi ki ya siyasetin dili çok sert değil mi? Ben dedi AK Partiliyim dedi ama bu siyasetin bu sert dilinden rahatsızım dedi. Dedim ki doğru. Ama şunu düşün amcacım dedim. Bu ülkeyi yöneten biri var. Baş dedim o. Başa getirdiniz. O bizim eşlerimize, kızlarımıza, çocuklarımıza, komşularımıza, sevdiğimiz bütün kadınlara döndü, sürtük dedi. Bu insanlar Gezi'de kendi illerinde sokağa çıktılar, tepki gösterdiler. Gezi'ye destek verdiler. Onlara sürtük dedi. Denir mi dedim. Vallahi sen haklısın dedi. Bu dil nasıl bir dil ya? Yani iktidarda kalmak küfretmeye kaldıysa bu millet seni burada tutar mı sanıyorsun? Gideceksin. Kendine göre iyisiyle kötüsüyle, sevenlerine göre iyisiyle kötüsüyle bir icraatın var. Demokrasi nasıl gelindiğinin değil, nasıl gidildiğinin dikkat edildiği bir rejimdir. Gelirken demokrasiyle gelmek kolay. Senden öncekiler sağlamış onu. 80 yıllık bir demokrasi deneyiminin üstüne gelmişsin. 180 yıldır tuğla tuğla örülen bir demokrasinin üstüne gelmişsin. Son 60 yılı çok partili demokrasinin üstüne gelmişsin. Ve ondan sonra şimdi giderken hakaret ederek koltuğa tutunmaya, küfrederek koltuğa tutunmaya çalışmak. Bütün rakiplerine terörist demek, bütün rakiplerine terör destekçisi demek. Bu mu? Demokrasilerde gelişine değil gidişine bakarlar. Karneyi ona göre verirler. Arkandan bunlar yazılacak. Tenezzül meselesi bu. Buna Süleyman Demirel tenezzül etti mi? Buna Bülent Ecevit, Özal tenezzül etti mi? Birbirlerine neler söylediler ama dönüp de seçmenlerine hakaret etmediler, küfür etmediler. Birbirlerini bu kadar ağır hakaretlerle suçlamadılar. Olacak bir şey değil bu. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu dile muhatap olduğumuz için zulat ediyoruz. Cevap vermeyi zulat ediyoruz buna. Hani bir tane parti olur. O Batı demokrasilerinde var. Sapkın partiler. Küçücük oylarıyla dünyanın hakareti, lafı, nefret dili söylemi falan. Hadi dersin ya. Ya ülkenin cumhurbaşkanı ya. Milletin son seçimlerde en çok verdiği partinin genel başkanı ya.
Olacak şey değil. Katlanılacak şey değil. Bunu iktidar partisine geçmişte oy vermiş, her birine saygı duyduğumuz ar sahibi bütün seçmenlerine şikayet ediyoruz. Ayrıca AK Parti'nin kazanması Türkiye'nin kazanması demektir. Hoş geldik parti devletine, devletin partisine. Hoş geldiniz Almanya'da Hitler'in, İtalya'da Mussolini'nin yaklaşımına. Hoş geldiniz bir önceki yüzyılın ilk 50 yılındaki faşist diktatörlerin ben devletim, devlet bendir yaklaşımına. Ben olmazsam devlet olmaz. Zaten bunun hazırlıklarını, ısınma hareketlerini 2019'da yaptı bunlar. Ne dediler? İstanbul'u kaybetmek beka sorunudur dediler. Ankara'yı kaybetmek beka sorunudur dediler. Ne demek beka sorunu? Bir belediye kaybediyorsun. İstanbullu diyor ki ya 25 yıldır siz yönettiniz. Bırakın bir kere de bir başkası yönetsin, bakalım nasıl olacak. İyi yönetmediğinizi, kent dostu olmadığınızı, çevre dostu olmadığınızı, yoksuldan yana olmadığınızı gördüm bu işin sonunda. Bir farklı tercihim var diyor. Ve 5 yıllığına yetkiyi bir başkasına veriyor. Niye beka sorunu olsun? Ama öyle yapacağını anlatmayan, umut siyaseti üretemeyenler korku siyaseti üretmişlerdi. İşte o noktanın bugün geldiğimiz noktası genel seçimlerdeki söylemin ipuçları ortaya çıkıyor. AK Parti kaybederse Türkiye kaybeder. AK Parti'nin kazanması Türkiye'nin kazanmasıdır. Biraz önce söylediğim gibi buna da ne Süleyman Demirel, ne Bülent Ecevit, ne Turgut Özal, ne bu ülkenin diğer siyasi liderleri, ne Necmettin Erbakan, hiçbiri tenezzül etmedi buna. Bu bir acziyet görüntüsü. Bu bir özgüven eksikliği. Oturduğun koltuk elbette kıyaslanamazsın, binde biri olamazsın ama işgal ettiğin makamın birinci sahibinden, ülkenin kurucusundan, birinci cumhurbaşkanından alınacak çok dersiniz, ondan öğrenilecek çok şeyiniz, yenilecek 40 bin fırın ekmeğiniz var sizin. Diyor ki o Kurtuluş Savaşı kahramanı, o canını o küçücük cebinde tablası olmasa canını vermiş orada. Şehit olacak Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal, Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal, Conk Bayırı'nda ölmeyi göze alan Mustafa Kemal. Diyor ki benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacak diyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak diyor. Özgüveni görüyor musun? Bu ülkeye güveni görüyor musun? Bu ülkenin insanlarına, geleceğine güveni görüyor musun? Sen ne diyorsun? Ben kaybedersem Türkiye kaybeder.
Daha söyleyecek söz yok. Tırnağı olamazsın ama bu ülkenin birinci cumhurbaşkanının özgüvenine, ülkenin geleceğine inancına bak. O ülke senin aldığın gibi bir ülke de değil. Örneğin dünyada ekonomide 17. sırada alıp da 22. sıraya kadar gerilettiğin ama aldığında 17. sırada. O ülkede toplu iğne yok. Çivi yok. İplik yok. Tutkal yok. Öyle bir ülkeyi almış, ben öleceğim gideceğim, bu ülke sonsuza kadar yaşayacak diyor. Sen böyle bir ülkeyi almışsın, ben gidersem perişan olursunuz, yok olursunuz. Türkiye Cumhuriyeti yok olur, beka sorunu olur diyorsun. Böyle birinin iktidarda kaldığı her dakika Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği için tehdittir. Türkiye Cumhuriyeti'nin önümüzdeki süreci için israftır. Her iktidarda geçirdikleri süre artık israftır. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir an önce bu girdaptan kurtulması, bu krizden çıkması lazım. Bunun için de öyle erken merken değil, derhal seçim istiyoruz. Derhal seçim. Bu sözleri söyleyen birinin o koltukta dakika oturması Türkiye'ye saatler, günler, aylar, yıllar kaybettirecek. Dün TRT'de gördük. Koskoca TRT'yi reklam ajansına çevirmişler. Cumhurbaşkanımız sizinle ilgili bir klip hazırladık. Nişan töreni mi bu? Sadıçlardan kıyak yapıyorsunuz. Çok duygulandım izlediğime. Beni bana anlatıyorsunuz. Koskoca TRT'nin düşeceği şey mi bu? TRT Haber Dairesi konuklarının ne kadar iyi dış politika yaptığını göstermek için haber merdivenden indi, merdivene gitti, el sıktı. Zaten dakikalarca kendisi patinaj yaptı dış politikada, anlattı. Dün izledik de ne anladınız dış politikadan? Diyor ki 15 yıl sonra ilk kez İsrail'le diplomatik temas, ziyaret. Çok önemli. Sen bozdun. Seçimler gelirken U dönüşü yaptın. Şimdi İsrail'le barışmaya çalışıyorsun. One minute dediğin günde de Mescid-i Aksa'ya saldırı vardı. Bugün de var. Kudüs'ün statüsü o gün de öyleydi, bugün de böyle. Filistin'e İsrail'in muamelesi o gün de öyle, bugün de öyle. Ama U dönüşünü yapmış. 15 yıl sonra ilk kez geliyorlar. O gün mü doğruydun, bugün mü doğrusun? O gün doğruysan U dönüşü niye? Bugün doğruysan 15 yıl İsrail'le ilişkilerde niye kaybettirdin? Efendim Mısır Müslüman, onlarla karşı karşıya olur muyuz? Sen Mısır'la köprüleri attığın gün Mısır'dakiler Ortodoks muydu, Hristiyan mıydı?
O gün İhvan diye takıldın. O gün Mısır'la ilişkileri kestin. O gün doğru yapıyorduysan bugünkü U dönüşü niye? Bugün doğruysa Mısır'la yaşattığın bunca kayıp niye? Ermenistan'la sıfır sorun, açık kapı diplomasisi diyor. Hiçbir sorun kalmayacak diyor. Ermenistan'la sen köprüleri attığın günle bugün arasında Ermenistan'ın tutumunda ne fark var? Ermenistan'ın örneğin soykırımla ilgili talepleri, dünyadaki lobileri, Amerikan başkanının 2 yıldır gözünün içine baka baka soykırım demesi, bunlar mı değişti? Ne değişti? Seçim geliyor. Eskiden değerli yalnızlık dediğin meseleyi şimdi aman kırdığımı döktüğümü toparlayayım. Türkiye'ye de merak etmeyin, ben artık yurt dışındaki kötü ilişkileri iyileştirdim.